Herkese selam arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Bugün birlikte Mansion 2 Tycoon oynuyoruz ve Mansion 2 Tycoon'un ikinci bölümündeyiz ve hemen başlıyoruz. Ve hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Mansion 2 Tycoon'umuza hemen başladık. Bu neymiş arkadaşlar? Şimdi göstereceğim size hepsini onların. Arkadaşlar, onların ne olduğunu bilmiyorum ama şunu bir öldürmemiz lazım. Öldü, gel gel buraya. Öldü. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Koşalım şöyle. Buradaki her şeyi bugün, yani arkadaşlar şöyle diyecektim. Buradaki şimdi biz ikinci kata çıktık ya. Şimdi işte ikinci kattan bir kat daha üste çıkmaya çalışacağım bugün arkadaşlar. Ve şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza devam ediyoruz hazırsanız. Şimdi arkadaşlar en yukarıdan hemen aşağı, en aşağı düşeceğim. Koş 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 koş. Arkadaşlar koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı hızlı koşuyoruz. Ama bir dakika, üst kata nereden çıkıyoruz? Ha şuradan da arkadaşlar, hatırladım ben. Ya burası değil ya. Diğer taraf. Ha. Çıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi en aşağıda, yani en yukarıdan arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi en yukarıdan en aşağıya gidiyoruz hazırsanız. 3, 2, 1 bastım. Düşüyoruz arkadaşlar. Yuppi. Paralardan geçtik. Şimdi bir dropper daha var burada. Dropperlar geçtik upgrader'a ve kendimize de para yaptık. Kafama düş, kafa. Hayır, hayır, kafama, hayır, kafama, hayır. Hayır, kafama düşten, kafama düşten, düşten kafama, düşten, düşten, düşten. Düşmüyor arkadaşlar kafama ya. Arkadaşlar kafama düşmedi ama bayağı zordu arkadaşlar kafamı düşürmek. Yani arkadaşlar kafama para değmesi acayip zordu. Çünkü bayağı zor. Çünkü hep bir de kayıyoruz. Ya gitmeyeceğim.
Para aldık. Paramız arkadaşlar bayağı çok. Şimdi bakalım oradaki yukarıdaki yani dropper'ların ne kadarını alabileceğiz göreceğiz şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi göreceğiz ne kadarını aldığı o dropper'ları. Yani arkadaşlar ne kadar aldığımızı o dropper'lardan göreceğiz. Hiçbirisini alamıyoruz arkadaşlar, olamaz. Birazcık daha para biriktirmemiz lazım arkadaşlar. Yani birazcık daha para biriktirdikten sonra, yani arkadaşlar birazcık daha para biriktirdikten sonra oraya gideceğiz, alacağız. Şimdi şuradan arkadaşlar ben şu binaya gideceğim. Burada da mı para var? 60 oldu. Yok, benim apartmanım olmasın. 3500, bir tane daha 500 alsak arkadaşlar 4000 olacak. Hadi. 500 birik. Hadi. Hadi arkadaşlar 500 bin birik. 500 bin diyorum ya. Arkadaşlar hadi 500 birikirse olacak. Hadi. Hadi. Ha gayret. Ha gayret. Haydi. Haydi. Tam 500 olmasına gerek yok. Arkadaşlar tam 500 olmasına bile gerek yoktu. Yani arkadaşlar tam 500 olmasına bile gerek yoktu. Bir dakika. Koş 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 koş. Aç. Çık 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 çık. Bu ilk dropper değil mi? Evet, ilk dropper tabii ki de. Şimdi ben şu 15.000'i biriktireceğim. 15.000'i biriktiriyorum. İniyor. Buradan gidiyor. Upgrader, Mega Upgrader'dan geçiyor. Ultra Upgrader'dan geçiyor. Para hızlı artıyor. Arkadaşlar para coştu. Ben bir dakika birazcık beklersem param hızlıca coşacak. Yani arkadaşlar ben birazcık beklersem. Yani arkadaşlar ben birazcık beklersem para coşacak. Yani arkadaşlar ben birazcık beklersem para coşacak zaten. Arkadaşlar bugün bu oyunu bitireceğiz. Coşacağız arkadaşlar. Coşacağız. Arkadaşlar bugün gizli bölgeye gidemem de. Yani arkadaşlar gizli bölgeye gidemem de. Ama yine de coşarım yani. Coşarım.
Bitiremem ama gizli yeri. Ama coşarım yine de arkadaşlar. Bak şimdi demir geldi yine. Demirle yarış yapıyoruz. Yürümeyeceğim. Bakalım birazcık daha geri gidelim. Bakalım. Oo, birazcık daha aldı. 2000 oldu şimdiden. Ben biraz daha beklersem direkt zaten 15.000 olacak. Arkadaşlar şimdi kalkan olmadığı bir yere götüreceğim sizi ve oradaki evi gezdireceğim size. Yani arkadaşlar kalkan olmadığı bir yere gideceğim ve sizi orada yani o evini gezdireceğim. Kalkan olmadığı birisinin evini gezdireceğim. Nasıl bir dakika, burası değil. Burası değil ya, ATV var. Oo, ATV alacağım. ATV bir dakika. Oo, ATV. Şimdi kalkan olmadı arkadaşlar, sizi bir yere götüreceğim. Ya her yerde kalkanlı arkadaşlar. Arkadaşlar her yerde kalkanlı, hiç kalkanlı bir yer bırakmadınız mı? Bak şimdi arabayla şehir turu atacağız. Hop arkadaşlar şehir turu atacağız arkadaşlar. Hoppa arkadaşlar şehir turu atacağız arkadaşlar. ATV'm var. Arkadaşlar ATV'm. Arkadaşlar ATV'm var. Bakın arkadaşlar sarı bir tane ATV'm var. Hop. Arkadaşlar sarı bir tane ATV'm var. Arkadaşlar sarı bir tane ATV'm var. Yani sarı bir tane ATV'm vardı. Ben sarı bir tane ATV'm vardı ama şimdi değiştirdim. Arkadaşlar şimdi bir tane sarı ATV'm vardı ama onu değiştirdim. Burası neymiş? Donut. Donutçı. Kapısı açılıyor mu? Yeşil burada ve yeşil var. Donutları alabiliyor muyuz? Donutları alamıyoruz tabii ki de. Koca donut. Yedim koca donutu. Aa bir dakika. Aa alabiliyoruz. Alabiliyoruz donut. Alalım şöyle donut.
Arkadaşlar donut alabiliyoruz bu arada. Yani arkadaşlar donut alabiliyoruz bu arada. Alalım donut. Donut alamıyorum. Donut bitti. Donutları bitirdim. Doydum ya, ben doydum. Şimdi yeşil ATM'ye biri. Şimdi arkadaşlar yeşil ATM'ye bindik. Şimdi arkadaşlar yeşil ATM ile oha. Dı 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 dı. Ya sıkıştı mı? Anam sıkıştı ya. Hayır ya. Bir dakika ya. Kırmızı ATM'yi alalım arkadaşlar. Onun arabasına bakın. Ben de ATM alırım. Aa, ATM. Hop hop hop. Hoppala. Hoppala. Ya neden kapatıyorsun ya? Hop hop. Çuppa dup duppa dup. Arkadaşlar artık bu benim arabam. Şimdi bunu evime bırakacağım. Evim burası benim. Yok orası değil. Evet burası benim. Şimdi evime bırakalım. Bunu şöyle. Bunu şöyle bırakalım. <gasps> 9000 olmuş. Evet arkadaşlar şimdi yeni bir şey alacağız. 9000. Bir dakika. Buradan gideceğiz, evet. 15.000 diyor. <gasps> Golden. Upgraded alacağım. Bu gelmiyor. Bozuk mu çıktı? Aa geldi. Bakalım ne kadar para artacak. Şimdi bu ikisi geliyorlar ya. Geliyorlar ya. Bunlar coşturdu parayı. Bakın. Para nasıl coşuyor. Uy uy uy. Arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.